Hoş geldin yeni yıl. Bugün 1 Ocak 2026. Böyle herkes yeni hedefler yazıyor, yeni manifestler, yeni listeler hazırlıyor. Ama ben bugün biraz durmak istedim çünkü 2025 zaten bana çok şey bıraktı ve fark ettim ki bıraktıklarını anlamadan yeni hedefler koymak bana çok da iyi gelmiyor. O yüzden bugün 2025'in bende gerçekten ne bıraktığını anlatmak istedim. Uzun süre güçlü olmayı, böyle her şeye aynı anda yetişebilmek sanıyordum. Çocuklara, aileme, eşime, dostuma, aslında işimle birlikte hayatın içindeki her şeye ve herkese. Ama zamanla şunu fark ettim ki her şeye yetişmeye çalıştıkça aslında kendime geç kalıyorum. Dışarıdan bakınca evet güçlü duruyorsun ama içeride böyle sessiz bir yorgunluk birikiyor ve bu yorgunluk bağırmıyor. Böyle sadece seni yavaş yavaş içinden çekiyor. Bir noktada fark ettim ki insan herkesi memnun etmeye çalıştıkça en çok da kendini ihmal ediyor. Mesela bazı ilişkiler var, böyle yıllardır hayatındalar diye hep aynı yerde kalacaklarını sanıyorsun aslında. Ama zaman değişiyor, sen değişiyorsun ve sen değiştikçe, önceliklerin değiştikçe herkes seninle aynı hızda yürümüyor ya da yürüyemiyor. Eskiden buna gerçekten çok üzülürdüm ama şimdi sadece kabul ediyorum. Çünkü büyümek bazen ayrışmak demek ve bu yanlış bir şey değil. Ve yine 2025'ten öğrendiğim bir şey daha, herkese her şeyi açıklamak zorunda değilim. İşte neden yorulduğumu, neden geri çekildiğimi ya da neden eskisi gibi olmadığımı açıklamak zorunda değilim. Sessizlik bazen en doğru cevap ve susmak her zaman zayıflık değil. Bunu kabullendiğimde hayatımda ciddi bir sadeleşme oldu. Ve bu yıl artık böyle 8 yıllık dolu dolu bir anneyim ve annelik hayatımda ki değişiklikler de şu şekilde oldu. Çocuklar için ben böyle hep koşturdum. Hala da koşturuyorum. Hep daha iyisi olsun, daha doğrusu olsun diye sürekli bir koşturmaca ve telaşım vardı. Çocuklarla birlikteyken de bunu yapıyordum. Okullar, sorumluluklar, kurslar. Ama fark ettim ki onlar benden mükemmel anne olmamı istemiyor. Onlar beni gerçekten orada olmamı istiyor. Yani onları dinlediğimde, onlarla vakit geçirdiğimde, telaşsız ve acelesiz olduğumda onlar mutlu oluyor. Yani çocuklar için en büyük güven annenin gerçekten orada olması. Yani yetmek bazen sadece orada olmakmış.
2025 iş hayatında da bana şunu gösterdi ki ben gerçekten işimi çok seviyorum, çalışmayı seviyorum, üretmeyi seviyorum. Ama her şeyi tek başına taşımak zorunda değilim. İşte her aksaklık benim omzumda olmak zorunda değil. Bazen güvenmek gerekiyor ve kontrolü birazcık gevşetmek gerekiyor. Evet, hatalar oluyor ama dünya yıkılmıyor sonuçta. Bir yerde durup şunu kabul ettim. Her şeyi bilmek zorunda değilim. Her konuda net olmak zorunda da değilim. Bazen bilmemek de yolun bir parçası. Sormak, öğrenmek, tekrar denemek gerekiyor. Bilmediğimi kabul ettiğimde daha zayıf değil, daha gerçek hissettiğimi fark ettim. Bir de şunu fark ettim. Benim hayatım zaten böyle düzenli bir ritim halinde. Planlıyımdır, programlıyımdır. Yani beni tanıyanlar bilir. Sabah kahvemi içiyorsam yani bu bir kaçamak değil. Bu benim güne başlama şeklim. İşte arkadaşlarımla bir kahve içiyorsam yine bu kaçamak değil. Yani hayatı paylaşmak, onlarla vakit geçirmeyi sevdiğim için. Bazen birlikte bir yere çıkıyoruz, bazen sadece oturup konuşuyoruz. Çocuklu ya da çocuksuz, hayat zaten onu kendi ayarlıyor. Ve 2025 bana şunu hatırlattı. Asıl güzel olan normal dediğimiz şeyin ta kendisi. Belki de 2025'in bana bıraktığı en kıymetli ders şu oldu. Ben kendime karşı her zaman böyle çok sertimdir. İşte en ağır cümleleri hep kendime kurarım. En büyük eleştirileri kendime yaparım ama bu sertlik beni hiçbir zaman güçlendirmedi. Sadece yordu ve ben şunu öğrendim ki beni ayakta tutan şey kendime birazcık daha yumuşak davranmak, daha az yüklenmek, daha az suçlamak ama daha çok anlamak. Ve bir de şunu eklemek istiyorum. Bu sene evet hepimiz çok zorlandık ama aynı zamanda hepimizin şükredecek çok şeyi vardı. Mesela işte sağlığım, ailem, işte çocuklarım, çocuklarımın sesi, işim, hayatımda hala olan güzel insanlar. Bunları sayınca şunu anlıyorsun. Evet, hayat bazen zor ama aynı zamanda da çok cömert. Eğer bu videoyu izlerken evet ben de böyle hissediyorum diyorsan yalnız değilsin. Yorumlarda buluşalım.